Bir sakatlık yaşadı. Çok önemli bir kupa maçında sakatlık yaşadı.
Çok özür dilerim, evet. Bekletmeyelim. Telefon attığımızda Volkan Demir var. Bizden önce de transfer raporundaydı kendisi. Mesai sizde hiçbir zaman bitmiyor tabii ki Volkan Demir. E, Bruma gelişmesini seninle de konuşalım isteriz. Hoş geldin.
Birkaç gündür Hollanda basını da dahil olmak üzere birçok e, basın kuruluşunda zaten haberleştirilmişti. E, Bruma tabii isim olarak biraz sürpriz gibi değerlendirilebilir. Çünkü e, bekleneni verememesi dolayısıyla <clears throat> Galatasaray sonrası diyelim, Leipzig sonrası diyelim, bekleneni verememesi dolayısıyla biraz kariyeri düşüşte olan bir oyuncu gibi gözlemleniyordu. Fakat e, şunu söyleyelim, Fenerbahçe'de transfer tamamen e, Jorge Jesus'un ve e, onunla birlikte göreve gelen Mario Branco'nun e, yönlendirilmesi doğrultusunda ilerliyor. Şimdi e, Bruma'yla muhtemelen görüşmüştür Jesus ve e, son durumu hakkında bilgi almıştır. Ondan faydalanabileceğine inandığını, inandığını düşündüğü için de bu transferi gerçekleştirmiş. Şimdi çok maliyetli bir transfer gibi durmuyor. Tam detaylarına hakim olmamakla birlikte bir kiralama bedeli çok düşük e, veya yok da diyorlar. Yani kiralama bedeli olmaya da bilir diyorlar. Maaşını ödeme karşılığında bir anlaşma yapıldı, yapılmış olabilir diyorlar. Yani şu anda bilgiler çok şey değil, net değil. Ama uygun maliyetli bir transfer olduğu söyleniyor. Bir yıl kiralık ve e, Fenerbahçe'nin rotasyonda kullanacağı bir oyuncu olarak geliyor Bruma şu anda. Ve şunu da ifade edelim. Bu transfer sadece e, Bruma ile kanat transferi kapanacağı anlamına gelmesin. Fenerbahçe başka bir kanat oyuncusu daha alacak. Biraz burada e, Diego Rossi durumu belirleyici olacak gibi duruyor. Diego Rossi'nin e, satışı gerçekleşirse o zaman daha net, daha e, ileriye dönük belki yaş olarak da oyuncular olabilir ama şu anda bu şartlarda Diego Rossi'nin takımda kaldığı şartta Fenerbahçe'nin e, bir numaralı adayı e, Bruno Henrique kanat için. E, Bruma'ya rağmen Bruno Henrique de ayrı yapılabilir değil.
Yine yapılabilir diyorsun yani.
Yani Bruno Henrique veya başka bir isim ama bir kanat oyuncusu daha alacak Fenerbahçe. E, hatırlayın Melike, senle yayında da çok konuştuk bu konuyu. Jorge Jesus'un basın toplantısındaki cümlesi. Bu takım iyi bir takım. Hücum bölgesinde çeşitliliğe, zenginliğe ihtiyacı var diyordu. Şu anda bir yapılan ilk transfer Lincoln Henrique, bir kreatif orta saha oyuncusu, ofansif orta saha oyuncusu. Yapılan ikinci transfer bir kanat oyuncusu. Fenerbahçe'de belki de yıllardır olmayan bir safkan oyuncu, safkan kanat oyuncusu. Ee, ve Bruno Henrique de yine ismi geçen ve transfer ihtimali çok çok yüksek olan bir isim. O da e, Yine bir kanat oyuncusu, skorer bir kanat oyuncusu. Bir santrfor transferi olacak. Serdar Dursun'un dışında bir santrfor transferi olacak. Ee, onunla da düşünürsek yani transferlerin önemli bölümü üçüncü bölgeyi zenginleştirme amaçlı yapılıyor Fenerbahçe'de.
Volkan Demir, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İyi geceler dileyelim biz de sana.